Kanalıma hoş geldiniz. Yıldız Burçları beni izleyenin şansını versin sevgili kardeşlerim. Sevgili kova burçlarım için yapıyorum. Aralık ayını yapıyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili kardeşlerim, abone olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Olana veya olmayana beni izleyenin şansını versin. Aşk, sağlık, kariyer neyse beni izleyenin şansını versin. Güzel bir güzel bir müjde alabilirsiniz. İş yerinde, kariyerinde olabilir. Büyük bir kazanç geldi, mükemmel. İş bulamadım diyen işe girebilir. En büyük kartınızı verdi. Mükemmel bir kart bu. En büyük kartını verdi. Yurt dışından ilgili bağlantıların varsa bunları da çok güzel bir mutlu haber alabilirsin. Yurt dışına vize alabilirsin, pasaport alabilirsin. Gidebilirsin, gezebilirsin, oturabilirsin, evlenebilirsin. En büyük kartı verdi. Yurt dışından ilgili. Hesabın kitabın vardı bir zamanlar. Yıllardır hesap kitap yapıyordun. Ev almak, taşınmak, mobilya almak. Yani bunlarla ilgili ev alabilirsin, taşınabilirsin. Güzel bir müjde alabilirsin. Evin küçüktür, büyüğe çıkabilirsin. Büyüğüse küçüğe çıkabilirsin. Çok güzel geldi çünkü. Tatile gidebilirsin. Evli olanlar hanımınızdan ve beyinizden müjde alabilirsin, hediye alabilirsin. Mucizeler açıldı senin de. Çok güzel olmaya başladı. Yay burcu olabilir. Ateş grubundan güzel bir yay burcundan evlenme teklifi alabilirsin. Kalbi boş olanla. Mesela yay burcu olabilir, koç burcu olabilir, aslan burcu olabilir. Çünkü ateş grubunu verdi. Çok güzel evlenme teklifi alabilirsiniz. Hediye alabilirsiniz. Çok güzel verdi. Patronluk geldi. İş yerinde, kariyerinde olabilir. Kendi iş, iş yeri kurabilirsin. Düşünüyorduysan yıllar önce düşünmüşsündür mesela. Bunlara iş yeri kurabilirsin. Patronluk geldi çünkü en büyük kartı. Bir daha versin iş yeri, kariyeri neyse. Ağır noktalar veremedi. İş yeri kurabilirsin. Yıllardır iş bulamadım diyenler iş bulabilir aniden. Güzel tırmanışların güzel iş yerine ilgili. Para akışın geldiği gibi gidiyordu. Birikinti yapamadın, şu sıralar yapacaksın. Başlayacak mesela, çok güzel geldi. Bir daha versin iş yeri, kariyeri. Veremedi ağır noktayı.
Hedeflerin var. Hedeflerin yıllardır yani bir şey tutmuşsundur. Oraya tırmanışların çok güzel olacak. Yani iş yeri kurabilirsin. Zirveye tırmanışların çok güzel. İş yerinde, kariyerinde. Ama gizli düşmanlıklara bunlarla karşılaşabilirsin. Sen bunu bilmiyordur. Aniden görebilirsin ve yani tartışabilirsin. Gizli düşmanlığından dikkat verdi. Bir daha versin. Aşk, sağlık. Aşk dedik. Kalbi boş olanlar ruh ikizinizi bulabilirsiniz. Evlenmeyi fazla düşünmüyordunuz sizlerde. Şu aralar düşünebilirsiniz. İmza atabilirsiniz. Çok iyi geldi. Bir daha versin. Aşk, sağlık dedik. Sağlığınıza biraz dikkat verdi. Sağlığınıza dikkat edin. Kontrol olmanızı tavsiye ederim. Sağlığınız bel bölgesi olabilir, omuz bölgesi, kulak bölgesi olabilir, diş bölgesi olabilir. Bunlara yüzleşebilirsin. Ayak problemleri olabilir. Ayak altları olabilir. Biraz problem geldi. Ağrıları ve sancıları olanlar yüzleşecek ve bitirecek. Şifalanacaksınız Allah'ın izniyle. Bir daha versin sağlık durumunu. Ağır noktayı veremedi. Sevgili Kova burcu. Ay bol bol verdi. iki tane verdi. Sağlık durumunuz çok iyi olacak. Annenizden bir acı haber almış olabilirsiniz. Veya da biraz kotanız olmuş olabilir. Anneniz olur, teyzeniz olur. Önceden olabilir. Kota olmuş olabilir. Negatif var çünkü biraz. Biraz problemler var çünkü. Düşünceler var. Ama doğduğun, büyüdüğün yerden güzel bir haber de alabilirsin şu aralar. Suyun kenarına gidersen çok iyi olacak. Bunları yani deniz olabilir, göl olabilir. Bunlarla ilgilenirsen suyuna ilgili çok iyi olacak Allah'ın izniyle. Biraz negatif var. İki tane hedefin varmış. İki tane hedefini de problemlere ağır ağır olsa da bitireceksin. İki hedefine varacaksın. İki tane yolun varmış. Çok güzel. Birine fazla çok güveniyorsun arkadaşım diye güvenme, nankörlük yapabilir. Hile yapabilir, aldatma yapabilir. Gizli düşmanlığına yüzleşebilirsin. Arkadaşın olur. Fazla dedikodu mesela senden mesela iyi diye konuşursun. O konuştuğunu başka yerde duyabilirsin. Biraz problem olabilir. Dikkat verdi. Bir daha versin. Ağır noktayı veremedi. Sevgili kovaların şansı beni izleyenin.
Çift kart verdi. Bakar mısın arkadaşlar? Evlilik geldi, aşk geldi. Mükemmel. Şuna bakar mısın? Ruh ikizinizi bulabilirsiniz. Bakar mısın arkadaşlar? Ama sırtına yüklendin, yüklendin. Bakar mısın? Sırtınıza yükledi, yükledi. Taşıyacak halin kalmadı. Yani evli olanlar problemler varsa atabilir. Çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Çünkü evlenme kararı alabilirsiniz. Çok güzel. Mesela ilkbaharda evlenebilirsin. Çok güzel kartını verdi. Evli olanların da problemleri varsa bitirecek Allah'ın izniyle. Çok iyi olacak. Yani güllük gülistanlık olacak. Kral ve kraliçe gibi olacaksınız. Biraz borçlarınız varsa kredi olabilir. Bunları bitireceksin. Tamamlayabilirsin. Çok güzel geldi çünkü. Ay güzel verdi sevgili arkadaşlarım. Sırtına yüklendin yüklendin problemleri bitirecek. Pozitifden kalın, hoşça kalın sevgili kovalarım.